Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber futbol oyunu oynuyoruz. Hemen başlayalım şuradan şöyle. Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Tamam tamam. Evet. Al sana. Ver bana. Al sana gol. Evet arkadaşlar, maç bir sıfır. Başlar başlamaz yapılır. Yapılmaz yani. Değil mi arkadaşlar? Dur, ver topu. Verir misin? Verirsin. Çünkü verdim. Evet, ikinci gol geldi. İkisini de Benzema attı. Benzema. Hiçbir futbolcuya benzemez. Hadi oynamazlık, oynamamazlık ediyor arkadaşlar.
Sen tableti ver, yeter bu kadar.
Ya anne ya, video, videodayım.
Ver oğlum, yeter. Lütfen. Ne ikinci desin?
Videodayım.
Sen yeter.
Niye?
Kaçıncı video bu? Her gün video mu?
Evet. Çekilir. Değil mi arkadaşlar? Çekiler diyenler like atsın. Çekilmeyen diyenler like atmasın. Dursun. Hmm, kesin. Tuvaleti yok, yok mu ya? Tuvalet. Oh. Videomu bozdu. Annem videomu bozdu. Ver şunu. Ver şunu. Evet arkadaşlar, kastı, o kadar hızlı gittim ki kasmıştı. Ben bu golü. Benzema. Benzema. Ya atamadı arkadaşlar Benzema. En iyisi o yani. Başkası da atamazdı. Ver topumu. Ver topumu. Benzema alırsın sen. Çünkü sen en iyi futbolcuya benzersin. Kötüleri benzemezsin. Benzema. Evet. Al Benzema. Ver. Gol değil, direktmiş. Ya kalecinin eli çarptı ya da direkt direğe çarptı. Hadi bakalım. Oh. Kafa gitti. Oley. Hadi bakalım. Hmm. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Benzema atacak bu golü. Benzema ise Benzema attım. Du, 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 du. Gol üç sıfır arkadaşlar. üç sıfır maç. Bana artık yetişemez değil mi arkadaşlar? Bir dört yapayım. Hiç yetişemez. Bak şimdi dört gelir. Belki. Heh, ver. Oh. Belki gelirdi. O da belkiydi arkadaşlar. Arayı açarsanız tabii gol yersiniz. dört sıfır. Arayı açarsanız gol yersiniz. Bak. Şu adamı düşürmüşler. Benzema'yı düşürmüşler. Sonra kalkmış. Hangi futbolcu? Bakarsanız bak şu alta bakın. Orta alt var ya, orta alt. Ta bakın. Orada adları yazıyor kimde oldu. Ya maç bitti arkadaşlar. Yok bitmemiş. Şuradan şöyle. Oh, penaltı. Oley penaltı. İşte penaltı. Fıçım. Atamadım ya. Atardım ben o golü. Ya. Hadi. Fıçım. Benzema neredesin? Allah Allah. O gol atacaktı. Bütün golleri o alacaktı. Ver lan. Benzema. Al bu topu. Benzema'ya vereceğim. Benzema'ya. Benzema'ya vereceğim. Benzema'ya. Neyse. Topu atarsa bitti maç. Maç bitti. Topu atarsa. Evet. Topu attı ve maç bitti. Maç bitti. Bu ne? Bir dakika bekleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Video bu oldu arkadaşlar. Allah Allah.
Evet, kadroyu yeniledik. Şimdi oyun.
Hadi hemen başlayalım. Benzema. Az bu top. Benzema mı? Yok değil. Benzema sadece ilk futbolculara benzer. Ver ya topumu. Benzema neredesin? Benzema. Benzema. Neredesin ya? Aha seni buldum Benzema. Ver. Benzema da şu. Benzema da sıra. Sıra Benzema. Duf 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 duf. Ya yanlış yaptım ya. Evet bu maç bitsin. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Brawl Stars videosunu gelmek istiyorsanız video abone olup like atmayı unutmayınız. Evet. Ya sen niye alıyorsun? Tahmindi. Gol. bir sıfır arkadaşlar. bir sıfır. Manyak. Adamın üstüne çıkıyor ya. Ver. Ver. Benim ver şunu topu. Hı. Hop hop. Ver şu topu. Ver. Penaltı. Hakem penaltı verdi. Evet evet. Hakem doğru bildi. Doğru bildi. Penaltı verdi. Oh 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 oh.
Evet, şuraya at. Gol. Gol. Penaltı verdi hakem ve gol. Gol. Benzema. Şunluk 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 şunluk. Gol ya. Benzema gol atmaz mı o penaltı golünü? Atmaz mıydı? Atardı. O yüzden attı. Mantıklı değil mi? Ver o topu değil mi? O topu vereceksin değil mi? Vereceksin değil mi o topu? Hiçbir şey olmadı. Evet, ikinci yarı başladı. Hadi bir tane daha penaltı yap. Ha, hadi. Hadi alır. Alır alır. Hop hop. Benzema ya. O topu alırsın. Çünkü sen bir Benzema'sın. Her bir futbolcuya benzemezsin. Ama bir futbolcu. Bir futbolcuya benzersin. Niye? Kime benzer Benzema? Benzema Benzema'ya benzer değil mi? Çok mantıklı. Mantıklı bir şey uyduruyorum. Mantıklısız da olabilir arkadaşlar ya. Ne uyduruyorsam Allah Allah. Orta geldi. Hiç orta gibi gelmedi. Gol üç sıfır. Evet. Kel Mahmut çıktı ya. Karşıma Kel Mahmut çıktı. Evet, babam ses gelebilir belki. Çünkü babam canlı ders yapıyor. Sizin de vardır canlı ders değil mi? dört sıfır oldu. Deminki gibi dört sıfır yeneceğim herhalde. Ya da beş de olabilir bu sefer. beş yapayım beş. Yapamazsam da videoya like atmayın. Çünkü bu beşi yapacağım ben. Ver. Like atsınlar. Like at. Ya. Ver. Ver. Almayı bilmiyor.
Allah Allah. Ver lan şu topu. Oraya dikeceğim ben sana. Benim sözümü dinle. Dinle lan. Benim sözümü dinle lan. Benim sözümü. Ya. Öf ya. Beş olmadı. İki dakika kaldı. Herhalde dakika. O da. Ya ne oluyor ben? Sonuncu da ne oluyor bana ya? Ondan çıkmadı mı arkadaşlar? Kaleciden çıktı bence. Beş yapamadım. Neyse boş ver arkadaşlar. Videomuz burada biter arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Hadi bay bay. Videomuz burada bitti.